Arkadaşlar, öğretim yöntem teknikleri, favoriler, önemli konular. Bu video belki 5 dakika sürecektir. Başlıyorum. Hazırsanız özellikle bu bahsettiğim konuları diyorum ya, check edin. Evet, bunu biliyorum, biliyorum, eksiğim var. Ona bir bakın. Faydası olacaktır. Arkadaşlar, çağdaş eğitim anlayışından 9 tane soru geldi. O 9 tane soruda özellikle girişimcilik, karar verme, böyle beceri genel sorular da çıkıyor, yorum sorusu. 2006'daki o beceri kısmı, girişimcilikte fırsatları görebilme, risk alma, yatırım yapabilme, proje üretebilme, girişimcilikte karar verme de seçenekleri görme, alternatiflerin farkına varma, onlar içerisinde en doğrusunu görüp işte ona yönelik adım atma, adı üstüne karar verme. İşte orada Türkçe'ye doğru düzgün konuşma, iletişim, yaratıcı düşünce, yansıtıcı düşünce gibi beceriler vardı. Buraya çok girmiyorum ama bunu hatırlatmak isterim. Ben çağdaş anlayıştan gelmeyebileceğini varsayıyorum. Özellikle düşünme becerileri her sene banko sorudur. Arkadaşlar 4 tane düşünme becerisi: eleştirel, yaratıcı, yansıtıcı, metabilişsel. Bu seneki soru adayım öncelikli olarak 1 numara eleştirel, 2 numara yaratıcı düşüncedir. Tabii hepsi gelebilir. Ben sadece gelme ihtimali olanları kendime göre söylüyorum. Öğretim ilkeleri, özellikle soru bekledim. Etkin katılım, sınıf yönetimi videosunda da söyledim. Etkin katılım, bunun yani yaparak yaşayarak öğrenme, somuttan soyuta ve yakından uzağa. Bu üç ilkenin bir tık önde olduğunu varsayıyorum ya da öyle öngörüde bulunuyorum. Şimdi düşünme becerilerinden bir soru, ilkelerden bir soru. Kuramlar bizi en çok yoracak yer. İşbirlikçi öğrenme banko sorudur. Dikkat edin. Geçen sene teknikleri geldi. Kuramın kendisine dair soru gelebilir. Tam öğrenme arkadaşlar, tam öğrenme 2 yıldır yok. Tam öğrenme ile programlı öğretimden banko bir soru. Geçen sene programlı geldiği için ben tam öğrenmeden soru bekliyorum. Çoklu zeka geçen sene geldi, gelecek dedik. Yine gelecektir. Gelme ihtimali yüksektir. Dikkat ister. Önemli. ÖSYM'nin en berbat dediğimiz Gagne öğretim etkinlikleri modelini soruyu yine soracaktır. Öğrenme ürünlerine dikkat edin. Bir de arkadaşlar o dersin giriş aşaması özellikle bizim için önemli. Proje problem çözmeyi bir soru kabul edebiliriz. Bilimsel araştırma süreci. Yapılandırmacılık en son 2018'de geldi. Ben şöyle bir şey, şu iddiada bulunabilirim. Aktif öğrenme en son 2016'da geldi. Yapılandırmacılık en son 2018'de geldi. Bu ikisi birbiriyle karışır. Yapılandırmacılık genel bir çerçeve, aktif öğrenme onun uygulanış şekli gibidir. Aktif öğrenmeyi soracağı zaman öz değerlendirme, öz düzenleme der.
Bunun yanında işbirliği önce birey sonra grupladır. Yapılandırmacılıkta da öznel bilgi, birincil bilgi kaynağı önemlidir. Öğrenme temel kavramlara dayalıdır. Yani tümden gelim vardır. Ben bu ikisinin de gelebileceğini ama ikisinden hiç değilse bir tane sorunun olduğunu tahmin ediyorum. 5E'nin fen alanlarında alanın içinde kesin gelir. Fizik, kimya, biyoloji. Bu sene böyle bekler. Çünkü 19'da, 20'de, 21'de, 22'de geldi. Bu sene 5E biraz bir zahmet böyle kenarda dursun. Basamaklı gelebilir yine. Ters yüz öğrenme, farklılaştırılmış öğretim, harmanlanmış eğitim. Bu üçünden de bir soru muhakkak bekleyelim. Ben şimdi bir soru diyorum, iki soru gelir, o olur, bu olur. Bir daha söylüyorum, ben tahminlerimi ortaya atıyorum ve size diyorum ki bunlara dikkat edin. Ha, bunun dışında muhakkak ki gelme ihtimali var mıdır? Vardır. Ona bir şey diyemem. Stratejiler 25 sorusu var. Sunuş buluş ağırlıklı gelir. Geçen sene buluş geldi. 2021'de 22'de buluş geldi. Bu sene sunuş senesi arkadaşlar. Vardır ya astrologlar bakar ya da Delphi diyeyim size geleceğe yönelik varsayımlar, kehanetlerde bulunur. Bu sene önümüzde güzel bir sunuş sorusu bekliyorum ben. Kolb'un bu sene kenarda duracağını varsayıyorum. Tartışma çeşitleri her sene 2 sorudur. Son yılların hep 2 sorusudur. Yine tartışma çeşitleri gelecek. Panele, zıt panele, kollegyuma, münazaraya, foruma ve vızıltı gruplarına bir tık daha fazla dikkat edin. Açık oturum bir sorusu var. Ona da birazcık daha dikkat edelim. Proje problem çözmeyi demiştim yaklaşımlarda. Örnek olay arkadaşlar benim favorimdir. Örnek olay bir şekilde karşımıza çıkabilir. Gösterip yaptırma, anlatım. Şöyle arkadaşlar, onlardan gelmeyebilir. Geçen sene ÖSYM bunu yaptı. Birden çok yöntem tekniği bir arada sordu. Böyle sorular bekliyorum. Aklınızda bulunsun. Tekniklere geçtiğimizde de tekniklerde bir tane olumsuz bir tek soru gelecek. Mesela şöyle, aşağıdakilerden hangisi istasyon için yanlıştır? Ya da konuşma halkasıyla alakalı verilen bilgilerin hangisi yanlıştır şeklinde olumsuz köklü bir soru gelebilir. Şimdi beyin fırtınasıyla altı şapka ÖSYM her sene soruyor. Geçen sene altı şapka sorulduğu için ben bu sene beyin fırtınası tarafındayım. Beyin fırtınası gelebilir. Global düşünmede kavram haritası, zihin haritası 10 sorusu var. Arkadaşlar ben bu istatistikleri tutuyorum. Yine reklam yapacağım ama tutuyorum. Oscar'ları 2022'yi paylaştım. En son bir video paylaşacağım sizle muhakkak. Çünkü ben de doluyum, siz de dolusunuz. Ama 2023'ü sadece maddi amaçlı paralı yapmadım. Bunu bir daha bir daha söylüyorum. Ciddi emek veriyorum ama bir sürü unsur var.
Ben onu yaptığımda da bir sürü laf söyleyenler oldu. Ben emek veriyorum. Ha, saygı göstermeyebilirsiniz ama saygısızlık yapma hakkını da açıkçası kimsede bulmuyorum. Öyle bir durum yok. Beğenmesin, izlemesin, almasın o ayrı bir şey. Ama beğenmiyorsun, almıyorsun ya da burada bir sürü emek var. 6-7 senenin emeği var. Metin Hoca böyle bir şey yapmış. Sen Metin Hoca'yı aldın, kara, yani kötünün en kötüsü yaptın. Öyle bir durum yok. Emek veriyorum. Sizlere yakın ben de emek veriyorum. Ben alıp birinin slaytını alıp oradan araklanıp onu okumuyorum. Ciddi şekilde 17 senemi bu işe verdim. Bir sürü fedakarlık yaptım. Halen daha yapıyorum. Şunu yapma zorunluluğum yok. Ama diyorum ki belki sınavdan önce arkadaşlar bir böyle gözden geçirsin. Sınavları kötü geçmesin. Bunu hep söylüyorum. En son bir videoyla inşallah helalleşeceğim sizde. Şimdi yani doluyum. Aynı sizler gibi yani. Siz nasıl birilerine kızıyorsanız ben de kızacağım o kadar çok şey var ki maalesef. Global düşünmede kavram haritasının geleceğini düşünüyorum. 7 sorusu var. En son sorusu 2019'da. Ben yani zihin haritasından ziyade kavram haritası bekliyorum. Bilgi haritası hiç yok. Karşımıza bir bilgi haritası çıkabilir mi? Çıkabilir. Bir Türkiye haritası verir. Oradaki atıyorum yetişen ürünleri verir. Der ki bu hangi tekniktir? Bilgi haritasıdır. Unutmayın. O da sürpriz dursun. İstasyon 2016'dan beri sorulmuyor. Gelecektir. Dikkat edin. Benzetim sorusu bekliyorum. En son 2017'de soruldu. Benzetim sorusu bekliyorum. Çünkü tatbikat şeklinde yangın, deprem vesaire çok kullanılan bir teknik. Bir benzetim sorusu bekliyorum. Konuşma halkası, akvaryum, rulman. Ben çark diye anlatıyorum. Son yıllarda akvaryum ve rulman soruluyor. Hatta akvaryum 2 soru, rulman 2 soru. Konuşma halkası en son 2019'da 3 yıldır bekliyor. Bu sene konuşma halkası senesi koydum. Drama rol oynamada geçen sene rol oynama geldiği için bu sene drama bir adım öndedir. Bilişsel çıraklık ÖSYM'nin favori bir numarasıdır. Bu sene beklesin, o da çok oldu. Böyle kenarda dursun. Bu sene gelmesin. Tahminim o yönde. Arkadaşlar soru cevapla Sokrat tartışması. Soru cevap 2014'te soruldu. Bir soru cevap sorusu gelse kötü olmaz yani. Mikro geçen sene gelecek dedik, geldi. Balık kılçığı geldi. Olmaz. Şu diğer tekniklerden gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Bireysel öğretim tekniklerinde bilgisayar destekli öğretimde yazılımlar çok çok önemli. Buna dikkat edin. Yani öğretici yazılım, alıştırma, tekrar, eğitsel oyun var ya, benzetim, orası çok çok önemli bizim için. Sınıf dışında da gezi ve ödev karşımıza biraz daha fazla çıkabilir arkadaşlar. Bu konuları bilirseniz sınavınız kötü geçmez. Gerçekten söylüyorum. En son bir video çekeceğim. O videoyu muhakkak izleyin. Sınavda nelere dikkat edelim, ne yapalım? O videoda bekliyorum sizi. Görüşmek üzere, hoşça kalın, başarılar diliyorum.